Nerede kalmıştık ve karşımda bugün Cem Yenel var. Cem hoş geldin.
Selam, hoş bulduk.
Nasıl gidiyor? Böyle yazlık bir modda görüyorum seni şu anda.
Evet, yani mayolu falanım ondan sonra. Kusura bakmayın, e, doğal doğal yani Ahmet Bey doğal doğal dedi. Ben de böyle geldim ondan sonra.
Olduğu gibi neysen o Cem. Yani şu anda e, sanki şeyden e, sahilden yürüyüşten gelmişsin ya da böyle denizden çıkmışsın gibisin. Neysen o. Biz onu, o doğallığı istiyoruz zaten senden ki sen öyle birisin.
Tamam. Okey. Tamam.
Ne yaptın e, görüşmeyeli bu arada? Bayağı da zaman geçti yalnız senden burada performans aldık. Volga vardı, piyano çaldı falan böyle. E, çok güzel bir yayındı.
Evet, o Aşk Bu Biter Mi zamanıydı. İki yıl önce. E, ondan sonra tabii bizim bir de son yolcumuz çıktı. Fikret Şeneş Saygı albümünde. E, bir de onun üzerine de Çok Aşığım şarkımız çıktı. E, aslında iki tane çok güzel e, proje yaptık ama e, şimdi aslında bu dönem bizim için şöyle bir dönem oldu. Birazcık dinleyelim ve mesela işte Son Yolcu ve Çok Aşığım birbirinden daha farklı şarkılardı ya, e, hem aranje olarak hem de mod olarak.
Hı hı.
Biraz daha böyle hangi janrda devam etmek istediğimize ve hangi kafayı aslında şu anda hissettiğimize karar verdiğimiz ve sürekli müzik yaptığımız bir dönemdi. Volga ama hep uzaktan böyle Zoom'lar eşliğinde falan müzik yaptık aslında beraber. O yüzden güzel geçti.
Sen e, şarkı yaptın mı bu arada? Yeni bir şeyler yaptın mı?
Çok, çok fazla. Yani e, karantinada herhalde bir yirmi otuz şarkı yaptık Volga abiyle birlikte. Bayağı çalıştık yani.
Çok güzel. Şimdi şunu merak ediyorum ben. E, Aşk Bu Biter Mi'den sonra çok güzel şarkıydı. Çok iyi bir çıkış şarkısıydı. Biz bayağı çaldık. Hala var listede bu arada o şarkı.
Evet, arada, arada rastlıyorum. Gönderiyor, gönderiyor takipçilerim bana.
<laughs> Evet. Peki şimdi bakıyorum mesela e, yeni jenerasyonun yaptığı müzikle senin şu anda son birkaç şarkıdır yaptığın e, janra ya da hedef kitle mi nedir bilmiyorum. Yaş biraz daha yukarıda mı? Yani senin aslında olman gereken yer yaşın itibariyle e, kendi e, akranların olması gerekirken biraz daha üst yaşlara mı hitap ediyor gibi şarkılar yapıyorsun? Kişisel olarak bunu soruyorum.
Bence güzel bir eleştiri bu arada. Çok Aşığım için mi bahsediyoruz, Aşk Bu Biter Mi için mi?
Ondan sonra.
Ondan sonrası için. Şöyle, Son Yolcu Fikret Şeneş'in şarkısı olduğu için Fikret Şeneş'in albümünde olmak benim için çok onur vericiydi.
Hı hı.
Ee, onun zaten halihazırda e, işte Ajda Pekkan'ın okuduğu bir şarkıydı ve onu çok fazla değiştirmek istemedik açıkçası. Yani onu çok gençleştirseydik bence o ruh ölebilirdi.
Hı hı.
O yüzden olduğu haliyle bıraktık. Çok Aşığım'da da evet mesela e, işte bence zaten bu işin güzelliği de burada birazcık. Çünkü işte bir gün hissettiğiniz diğer gün hissettiğiniz her zaman tutmuyor ya.
Hı.
Çok Aşığım'ı yazdığım dönemde ben Gerçekten çok aşıktım. Ve e, hakikaten böyle çok hissederek yazdım onu. O mesela o ut fikri de Volga abiyle birlikte yani benim de fikrim. İşte mesela hani başkaları şey diyebilir, hani bir aranjör bunu sadece yapıyor. Volga Tamöz hiçbir zaman öyle çalışmaz mesela. Her zaman biz böyle beraber karar veririz. Ve e, ben de gerçekten birazcık o arabesk ruhu içimde hissettim o dönem. Ve daha alaturka bir iş yapmak istedim. Ve bu da birazcık yaş kitlesini daha yukarı taşıdı açıkçası.
Yukarı taşıdı işte, onu anlatıyorum ben de.
Yani evet ama e, aslına bakarsanız bence e, benim gerçekten normalde olduğum, yani bir aylık iki aylık hissettiğim şeyler değil de e, total açısından bakarsak ben Aşk Bu Biter Mi'ye daha yakın bir yerdeyim.
Hı hı.
Çünkü e, benim ruhum da orada. Ben her zaman yeni tarz müzikleri dinlemeyi daha çok seviyorum. E, mesela arada trap öğeleri olması, işte günümüzde biliyorsunuz çok fazla işte her insanlar trap sevdiği için.
Hı hı.
Biz de mesela oraya trap öğelerini koyduk. Ama ben demek değil ki bundan sonra her zaman işte trap müzik yapacağım ve her zaman işte ya bir udla ya da bir kemanla bu müziği daha alaturkalaştıracağım. Hayır. O an öyle hissediyordum ve öyle oldu. Ama şu an için söyleyebileceğim şey şu. Önümüzdeki ilk parçamız, e, bunun da adını söyleyebilirim buradan.
Söyle.
Devam, Devam Et adı. E, benim başından beri en çok çıkmasını beklediğim ve en çok güvendiğim şarkı aslında. Şehrazat'ın sözlerini yazdığı bir şarkı. Müziği Volga Tamöz'e ait. Benim gerçekten beni yüzde yüz e, diyoruz ya mesela işte bu senin yaşının üstünde miydi, bu senin yaşının altında mıydı? Bu ben. Yani tamamen ben.
Hı hı.
Ve iki rapçi arkadaşıma söylüyorum. Tepki ve Motive. E, tam olarak istediğim şeyi ortaya koyduğumu düşündüğüm bir şey e, yazın sonuna doğru geliyor olacak. E, bundan sonraki zamanda da hep trap değil, gerçekten benim daha fazla hissettiğim müzik tarzı bu aralar daha Latin, daha happy, daha böyle pozitif şarkılar.
Diyorsun.
Biraz daha öyle bir yere kaymak istiyorum.
Ee, şimdi şöyle bir şey var. Mesela sen İngilizce de e, söylüyorsun ve İngilizce şarkı da yazıyorsun, yazabiliyorsun. Ama ben kişisel olarak hani e, seni çok seven, gerçekten hani senin samimiyetine inanan ve et, etrafında da gerçekten ne derler abi olarak gördüğün insanlardan biriyim. Ben kişisel olarak kendi, rica ederim, e, fikrimi, eleştirimi söylemek istiyorum. Sen tamamen şu anda e, kendini ve yapabildiklerini gösterebilmiş değilsin. Mesela İngilizce söyleme, yazma e, ve yorumlama olayını ben senden göremedim daha. Onu görmek istiyorum mesela.
Bence mükemmel bir eleştiri. Çok da teşekkür ederim. Yani ben zaten abi senin söylediğin her şeyi biliyorsun.
Hı hı.
Yani çok e, dikkat de alırım.
Hı hı.
Power zaten benim için başından beri bana çok destek olan e, bir radyo. O yüzden Power'ın yeri de bende ayrı. Ben de katılıyorum. Bence çok daha hızlı olmalıyım. Çok daha hızlı işler çıkarmalıyım. E, çok daha e, bence beni yansıtan işlere daha fazla ağırlık verebilirim. Yani çok aşığım, evet bir tane iş olabilir ama bundan sonra daha benim içimdekini, mesela İngilizce evet yazdığım işiyle çıkabilirim gibi. Bunları gerçekten yapacağız ve plana oturduk zaten. Hani korona dönemi işte bu yüzden bize iyi oldu. O karantinada biz sürekli olarak işte nasıl devam edeceğimizin planlarını konuştuk. Ee, o yüzden e, Evet, bence de kesin, kesinlikle daha ağırlık vermeliyim yani.
E, eleştiri olarak iki tane eleştiri yaptım sana direkt ya da olması gereken şeyi söyledim. E, umarım e, çünkü şunu biliyorum yani Cem e, bugüne kadar benim tanıdığım en yetenekli adamlardan biri.
Çok teşekkür ederim ya.
Çok net söylüyorum bunu, çok net söylüyorum.
Çok Gelmesi çok önemli. Her gün burada kaç kişiyle çalışıyorsun, kaç kişiyle beraber şarkı dinliyorsun. Çok güzel bir şey.
Aynen öyle. Vallahi güzel. Şimdi e, en yakın zamanda bekliyoruz o işleri de senden diyelim. Bir performans var. E, neyi söyleyeceksin? Kime eşlik ediyor sana bir de?
Ben demin de söylediğim gibi işte Aşk Bu Biter Mi? E, benim kalbimde yeri ayrı. En sevdiğim işim o. Sizin de en sevdiğim işiniz o, işimiz o. Yani siz en çok onu çaldınız ve onu söylediniz Power olarak. O yüzden onu söyleyeceğiz. Tolga Erdoğan, gel Tolga yanıma. E, çok yakın bir arkadaşım. Beraber orkestrada da beraber çaldık. E, beraber konserlere çıktık. Şimdi onunla birlikte böyle zaten bir on dakika önce falan çalıştık. Şimdi <laughs> iki dakika bakacağız yani.
Gerçekten sahilden yeni gelmiş gibisiniz şu anda.
<laughs> Biraz öyle oldu.
Bu, bu Zoom yayınımızda herhalde en yazlık programımız oldu diyebilirim bu.
<laughs> Tolga'nın saçları ıslak abi baksana.
<laughs> Güzel güzel valla içimizi ısıttınız. Böyle tatile gidemeyenler için de o modu bize verdiniz. Ee, eyvallah. Aşk Bu Biter Mi? Bizim en çok sevdiğimiz şarkılardan biri. Şu anda göremiyorum ama kesin bizim listeye de vardır. Ee, bir yerlerde hala çalıyoruz çünkü. Sizden bir daha almamız gerçekten bizi mutlu edecektir. Hadi bakalım.
Görürüz. Hadi bakalım. Aşk bu biter mi? Kalbin yeter mi? Beni oradan çıkarıp atmaya öyle kolay mı? Hiç gücün var mı? O evde tek başına yatmaya bensiz uyunur mu? O odalarda durulur mu? Yok ya bir vedayla yeminin hiç bozulur mu? Geçer geçer de izi kalır, İçinde boş bir sızı kalır. Kader yeni birini verse de sen de kalbimin hep gözü kalır. Geçer geçer de izi kalır, İçimde boş bir sızı kalır. Kader yeni birini verse de sen de kalbimin hep gözü kalır. Ah. Aşk bu biter mi? Kalbin yeter mi? Beni oradan çıkarıp atmaya öyle kolay mı? Hiç gücün var mı? O evde tek başına yatmaya. Bensiz uyunur mu? Odalarda durulur mu? Yok ya bir vedayla yeminin hiç bozulur mu? Geçer geçer de izi kalır, İçimde boş bir sızı kalır. Kader yeni birini verse de sen de kalbimin hep gözü kalır. Geçer geçer de izi kalır, İçimde boş bir sızı kalır. Kader yeni birini verse de sen de kalbimin hep gözü kalır.
Bravo. Bravo. Çok teşekkürler. Eline sağlık kardeşim senin de.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ağzına sağlık Cem'cim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol abi.
Ee, Türkiye'nin yakın gelecekte süperstarlarından bir tanesi olacağına inandığım bir adam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Gerçekten çok çok seviyoruz. Ee, kardeşimiz gibi gördüğümüz birisi aynı zamanda. İyi ki varsın. Ee, en yakın zamanda stüdyoda görüşmek üzere.
En yakın zamanda inşallah. Power'ı çok seviyorum. Herkesi çok öpüyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.